Ekonomiyle ilgili kötü haberler artıyor, piyasalar dalgalanıyor ve içinizde o tanıdık panik hissi uyanmaya başlıyor olabilir. Param ne olacak? Birikimlerim eriyecek mi? Bu sorular zihninizi kemiriyor. Bu haberler başladığında ilk ve en kritik adım şu olmalı. Öncelikle durun ve derin bir nefes alın. Çünkü panik anında vereceğiniz kararlar finansal sağlığınıza krizin kendisinden daha fazla zarar verebilir. Burada amacımız o panik hissini stratejik bir plana dönüştürmek. Panik modundaki bir insan ne yapar? Her şeyi satmaya, kaçmaya, elindekileri fırlatıp atmaya meyillidir. Finansta da bu, değeri düşmüş hisseleri zararla satmak, gelecek vadeden yatırımlardan vazgeçmek veya rastgele harcama kesintileri yapmak anlamına gelir. Oysa biz strateji moduna geçmeliyiz. Soğukkanlı olmalı, planlı ve adım adım bilinçli hareket etmeliyiz. Bu stratejik durumda nakit ve likiditenin gücünün farkına varmalıyız. Kriz ortamlarında iki acil hamleniz vardır. Birinci ve en önemli hamleniz, acil durum fonunuzun durumunu gözden geçirmek olmalıdır. Normal şartlarda üç aylık gideriniz yeterli olabilir. Ancak belirsizlik dönemlerinde bu yastığı güçlendirmek şart. Hedefinizi altı aylık temel giderlerinize çıkarmayı düşünün. Bu fon, işsizlik veya beklenmedik bir gider durumunda sizi ayakta tutacak can simidinizdir. Kriz ortamlarında ikinci acil hamleniz ise kredi kartı borçları, gereksiz tüketici kredileri gibi yüksek faizli borçlarınızı bir an önce temizlemek olmalıdır. Bunlar enflasyondan bile hızlı paranızı yiyen gizli düşmanlarınızdır. Bu borçları hızla kapatmak, finansal omuzlarınızdan büyük bir yük kaldıracaktır. Kriz ve yüksek enflasyon dönemlerinde üçüncü büyük stratejik hamleniz ise uzun vadeli bakış açınızı korumak olmalıdır. Yatırım portföyünüze duygusal müdahaleler yapmayın. Eğer yatırımınız beş ve on yıllık bir emeklilik planının parçasıysa bugünkü piyasa gürültüsü sizin için önemsizdir. Satış yapmak yerine disiplinli bir şekilde planınıza bağlı kalın. Ve unutmayın, tüm bu maddi hamlelerden daha değerli bir yatırım daha var. Kendinize yatırım. Bu belirsizlik dönemini yeni bir beceri öğrenmek, finansal okuryazarlığınızı artırmak veya zihinsel sağlamlığınızı güçlendirmek için kullanın. Güçlü bir zihin en iyi stratejiyi üretir. Özetle, ekonomik zorluklar hazırlıksız yakalananlar için bir tehdit. Ancak hazırlıklı ve planlı olanlar için bir fırsat dönemidir. Panik yok, strateji var. Burada anlattığımız üç acil adım sadece bir başlangıç. Ekonomik krizde panik yok, strateji var başlıklı ana videomuzda paranızı korumanın ve güçlendirmenin tüm beş adımlık detaylı planını örnekleriyle ve uygulama yollarıyla anlatıyoruz. Tüm stratejiyi öğrenmek ve sakin kalmanın yolunu keşfetmek için hemen profilimdeki linke tıklayın ve ana videomuzu izleyin.